Neyse. Cemal'in der misin? İhtiyacı var. Cemal'im! Böyle mi? <laughs> Psikolar olarak görüşecek misiniz? Tabii ki de. Biz kocaman bir Avengers Psikolar ailesi olduk. Ee, psikolar. O bir, iki, üç, psiko. Yani tabii ki de görüşeceğiz. <laughs> Yani aslında Lale ile beraber e, şeylerle e, Gizem, Makbule, o kimlerle kimlerle. Buradan ki ay Makbule zaten buradan çıktıktan sonra adada kilo aldı. Tabii ki de kilo aldım ya. Bir dakika şunu bitireyim. Ee, tabii ki de bak şey Makbule ile konuşuyorduk. O da sürekli şey diyordu. Ee, buradan çıktıktan sonra ben size kocaman bir sofra hazırlayacağım. Biz de tabii ki de yapacağız. Yani Makbule'nin evine gideceğiz. Ee, ve yemekleri yiyeceğiz. Çok güzel yemekleri yapıyormuş. Normal yemek yemeye çok özledim. Ee, şey, e, burada soruyordunuz kilo aldım. Atamıyor. Evet. Kilo aldım. Evet. E, onu düşünün. Bir buçuk aydır, iki aydır yemek yemiyorsunuz. Gerçekten yemiyorsunuz. Normalde balık tutuyordu Yasin. Ama o balık olayı da ben balık yemiyordum zaten. Ee, ondan sonra ee, şey balık yemiyordum. Aynen. Ge- geceleri sadece şu kadarcık pilav yiyebiliyorduk. O yüzden tabii ki de çok zayıfladım. Yani iskelet gibi oldum. Sonra ödülleri almaya başladıktan sonra ilk böyle tatlı yediğimde direkt yağların içine giriyor. O yüzden tabii ki de şişmanlıyorsunuz. Yani geçen seneler öyle kadın yarışmacılar çok var. Bir de yani kadınlıktan çıkıyorsunuz gibisinden nasıl desem. Anlıyorsunuz işte. O yüzden e, ama yine korkmayın. Geri dönüyorum. Göbeğim tekrar inmeye başlamış yavaş yavaş. Bir dakika. Şurada bir tane e, soru vardı. Makbule ve Lale Abra burada. Aa öyle mi? Ama istemek yollamıyorlar. Ee, bir dakika ya. Çok hızlısınız. Marvel tabii ki de ne değilsiniz ya. Barış diye bağır ne olur. Haydi Barış! Komşular geri dönecek şimdi. <laughs> Oğlum pardon. Ee, bıyı pı bı. <laughs> Bir dakika. Ee, Psikolog olarak YouTube'da video çeker misiniz? Yani şu an e, dörtlümüzden e, sadece YouTube kanalı Cemalcan'da var. E, Berkan'da da var ama Berkan sadece motivasyon videoları falan çekiyor. O yüzden bizim biz video çek, çekersek eğer beraber Cemalcan'ın kanalına olur. Çünkü Cemalcan'ın kanalı böyle daha çok e, sizin sevdiğiniz, izlediğiniz tarzlardır. O yüzden e, yani aslında aynen. E, orada belki çekeriz diye düşünüyorum. Zaten burada sürekli Cemalcan'la konuşuyorduk. E, şey hani çekeriz diye. Ee, Cemalcan'la mesela carpool var ya, hani ara, telefonu böyle arabanın önüne koyarsın, sonra hep beraber şarkı söyleyip, ben de arabayı kullanacağım çünkü Cemalcan'da ehliyeti yok biliyorsunuz zaten. Kaç kere geçirmedi. Ee, öyle yani. Saçların çok güzel. Teşekkür ederim. Yıkadım çünkü bir e, kaç aydan sonra. Aslında ödüllerde yıkıyorduk bazen de güneşte bayağı sararmış. Sarışın oldum neredeyse. Ee, Dominik'te misin? Evet, hala Dominik'teyim. Uçaklar yok çünkü. Ee, olduğu zaman da çok kocaman aktarmalar var. Ee, kırk saat New York'ta aktarma. Sonra da uçakta iptal olabilir. O yüzden yani hiç riske almıyorum. Ee, belki tekrar e, önceden geldiği gibi bir uçak gelir, hepimizi buradan alır. O da işte final zaten yaklaştığı için e, o yüzden e, yani fazla kalmayacağım. Az gün kaldı. Zaten bugün ayın altısı. Yani zaten neredeyse haftaya hep beraber İstanbul'da olacağız sizinle fera- beraber finalde. Orada zaten konuşuruz. Zaten o o daha önümüzde neler neler var yani. Ee, abla orayı gösterir misin lütfen? Ay bir dakika, nasıl göstereyim? Şu an e, karşında böyle evler var. Ben bahçede oturuyorum. Ve telefonumu tutan Matara. Aa, onu da yaparım isterseniz. Ee, Matara'yı e, özel böyle ben eskiden adada boyamıştım. Böyle çok güzel çiviyle yapmıştım. Ama ada e, hayatımız hayatımız bittiği için adada e, kaldı Matara. Ve e, şimdi açıldı yavaş yavaş şeyler, e, denizler. Deniz açıldı ama ada her şey yıkılmış orada adada. Mataralar da kayboldu. Ama bu matarayı verdiler bize. Ee, bu matarayı da, mataranın üstüne de bir şey çizip sonra birine veririm. Yani onu konuşuruz sonra. Ama zaten önemli olan o. Ayakkabıyı da vereceğim. O ayakkabının e, numarası da kırk bir buçuk. Bana küçük gelmişti zaten. Ama size olur yani. kırk bir buçuk ayak e, olan insanlar şimdi dinlesin. O ayakkabıyı boyayıp size vereceğim. <laughs> Ama kime vereceğim? Onu sonra göreceğiz. Aycan, e, evet Aycan da buralarda bir yerde. Onu da görmedim. Evrim de burada bir yerde. Ardahan, Ardahan'ı dün e, scooter'la gezerken gördüm. <laughs> e, Bir dakika. En komik an neydi? Cemal, Berkan, Barış'la. Yani o üçümüzle beraber mi? Yani üçümüzle beraber diyeyim çünkü tek tek şu an hatırlamıyorum yani. Çok uzun sürer düşünmez. Ee, ama e, üçlümüzün en komik anı vardı. Ee, bir tane ödüle gidiyorduk. O kırmızı araba jip vardı ya, a- a- açık üstü. <laughs> Çok komikti o. O evi içine girmeden önce işte kameraları hazırlıyoruz falan diyorlar. Biz de ya neyse be, biz kameraların arkasında da eğleneceğiz dedik. Şarkının son, son sonuna kadar açtık. Şeyde e, Barış, Berkan ve Cemo üçü de böyle o çatının üstüne çıkıp böyle şarkı dans ediyor. Arabayı sallıyorlar. Cip zaten kocaman tekerlekli olduğu için böyle böyle sallanıyor. O an çok iyiydi. Şu an belki o kadar komik gelmiyor ama o an o kadar iyiydi ki yani anlatamam. İşte aynen. Kso kso. Evet, aa, onu sormuştunuz. Ee, Cemalcan'ın gö- yaptığını görüyor muyum? Evet, görüyorum. Bölümleri izleyemiyorum. Ee, çünkü e, yani zamanım yok. Yani neler aslında e, hep böyle bir şeylerle uğraş, uğraşıyorum. Şöyle böyle. Olsun, önemli değil. Ama o bölüm, bölümlerin özetini falan e, izliyorum. Ee, orada da Cemalcan'ın tabii ki de yaptıklarını görüyorum. Çok güzel. X O, X O. O ayakkabı da bir yerde ama şu an nerede bilmiyorum. Yani ama şuraya bir X O yazacağım galiba. Şunun koca poposuna. <laughs> Iron Man. Aynen, Iron Man burada. Ay kámo, já ti nerozumím. Promiň, tak já budu občas mluvit česky, ale asi ne. Ee, Murat Ceylan bilmiyorum. Ee, Murat Ceylan bir yerlerdedir. Oyun sunuyordur. Şu an oyun oynanıyor çünkü. Ee, Murat Ceylan'la da hiç görüşmedim. O da e,